Merhaba, bu videoda I C T'nin iki bin on altı Mentorship serisinin üçüncü bölümündeki temel prensipleri doğru anlayıp uygulamaya odaklanıyoruz. Piyasada sıkça yanlış anlaşılan noktaları açıklıyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz görsellerdeki cümleler I C T'ye aittir. Kavramların yanlış öğretilmesinden o da rahatsız durumda.
Merhaba. Piyasaları anlamanın hani bize genelde öğretilenlerden çok daha farklı bir yolu olabilir mi acaba? Bugün işte tam bu konuya giriyoruz. Finans piyasalarına bambaşka bir gözle bakan bir yaklaşımı, e, I C T metodolojisini inceliyoruz. Senin için The Inner Circle Trader'ın paylaşımlarını ve I C T mentorluk programının ilk ay içeriklerini şöyle bir elden geçirdik. Amacımız ne peki? Bu kaynaklardaki o temel, en kritik bilgileri damıtıp sana sunmak ve eğer bu dünyaya yeni adım atıyorsan nereden başlaman gerektiğini biraz daha netleştirmek istiyoruz. Hazırsan hadi bu farklı bakış açısına derinlemesine bir dalalım.
Tabii. Bu yaklaşımın e, tam kalbinde yatan fikir aslında şu. Piyasada temel olarak iki tip oyuncu var deniyor. Bir yanda akıllı para, yani smart money, diğer yanda ise bilgisiz para, uninformed money olarak adlandırılan grup. Geleneksel perakende yatırımcılar, belki sen de ilk başlarda öyleydin, genellikle bu ikinci kategoriye, yani bilgisiz paraya dahil ediliyor. Neden peki bilgisiz? Çünkü bu yaklaşıma göre çoğunlukla teknik göstergelere, işte indikatörlere bakarak karar veriyorlar. Ve daha da önemlisi, hani piyasayı aslında perde arkasından yöneten, daha büyük, daha bilgili bir gücün varlığından ya haberdar değiller ya da bunu pek kabul etmiyorlar.
Hmm, anlıyorum. Peki bu akıllı para dediğin kesim e, kimlerden oluşuyor tam olarak? Yani e, onları diğerlerinden ayıran temel fark ne? Bu ayrımı anlamak neden bu kadar e, kritik?
Kesinlikle öyle. İşin temeli burası aslında. Akıllı para genelde büyük oyuncular. Yani merkez bankaları, büyük finans kurumları, bankalar falan. Onlar olarak tanımlanıyor. Bu metodolojiye göre piyasayı esas onlar kontrol ediyor. Fiyatları nasıl yönlendiriyorlar peki? Kendi çıkarları doğrultusunda ve e, maksimum verimlilikle hareket edecek şekilde. Bunu yaparken de o bilgisiz denen paranın eğilimlerini, yani nerelerde alım-satım emri, yani likidite biriktiğini biliyorlar. İşte bu birikmiş likiditeyi, yani stop emirlerini veya bekleyen alım-satım emirlerini, kendi o devasa işlemlerini piyasayı ters yönde çok fazla oynatmadan daha iyi fiyatlardan gerçekleştirmek için adeta bir şey gibi, yakıt deposu gibi kullanıyorlar.
Vay canına.
Yani piyasa hareketleri öyle rastgele değil, akıllı paranın bilinçli adımlarıyla şekilleniyor aslında.
Hatta merkez bankalarının para birimlerinin değerini belirleme rolü bile bu kontrol mekanizmasının bir parçası olarak görülüyor. Sonuçta parayı kim basıyorsa değerini de etkileyebilir, değil mi? O mantık var biraz.
Bu akıllı para fikri gerçekten de alıştığımız bakış açısından çok farklıymış. Peki eğer piyasayı böyle bilinçli yönlendiriyorlarsa o zaman fiyat hareketlerinde de belirli bir yapı, bir düzen olması lazım, değil mi? Kaynaklarda bahsedilen o döngüler, aşamalar tam olarak nasıl işliyor? Yani fiyatlar hangi aşamalardan geçiyor? Neden bu aşamalar önemli?
Aynen öyle. Rastgelelik yerine bir yapıdan bahsediyoruz. Piyasa genellikle dört aşamalı bir döngü izliyor deniyor. İlki konsolidasyon, bu fiyatın dar bir bantta sıkıştığı, hani bir nevi enerji topladığı dönem. İkincisi genişleme yani expansion, fiyatın o dar alandan fırlayıp hızla bir yöne doğru gittiği zamanlar. İşte bu hızlı hareketten sonra iki olasılık var. Ya geri çekilme, retracement, yani o hızlı hareketin bir kısmının geri alınması ya da tersine dönüş, reversal, yani trendin tamamen yön değiştirmesi. Kritik kural da şu, konsolidasyondan sonra mutlaka bir genişleme geliyor, genişlemeden sonra ise ya geri çekilme ya da tersine dönüş yaşanıyor. Mesela şöyle bir sıra mümkün: konsolidasyon, genişleme, geri çekilme, sonra tekrar genişleme. Ama mesela konsolidasyon, genişleme, hop tekrar konsolidasyon bu modele göre pek mümkün değil. Bu döngüyü doğru okumak içinse daha büyük zaman dilimindeki genel eğilimi yani H T F bias'ı anlamak çok önemli. Çünkü bu bias bir sonraki genişleme hareketinin büyük olasılıkla hangi yöne doğru olacağını sana fısıldıyor aslında.
Anlıyorum. Yani büyük resimdeki yönelim, kısa vadedeki hareketin nereye gidebileceğini gösteriyor bir nevi. Bu bayağı yapısal bir bakış açısıymış cidden. Peki bu düşünce yapısına veya işte bu mentorluğa yeni başlayan biri için en temel ilk adım ne olmalı? Nereden başlamalı?
İşte burası yeni başlayanlar için belki de en can alıcı nokta. Kaynakların ısrarla vurguladığı öneri şu, hemen yarın ne olacak diye tahmin yürütmeye veya sihirli bir işlem stratejisi aramaya çalışma. Tüm enerjini ve odak noktanı tek bir şeye ver diyorlar. Günlük fiyat hareketi günlüğü tutmaya başla. Bu sağlam bir temel atmanın olmazsa olmazı. Başta belki biraz sıkıcı gelebilir, kabul ediyorum ama disiplinle yapıldığında piyasayı görme şeklini kökten değiştirecek anahtar buymuş gibi duruyor.
Günlük fiyat hareketi günlüğü. Kulağa basit geliyor ama detayları önemli sanırım. Tam olarak ne yapılması gerekiyor? Nasıl tutulacak bu günlük ve nelere dikkat etmek lazım? Ne zaman bakılacak mesela?
Hah, tam da oraya geliyoruz. Şöyle detaylandıralım. Farklı zaman dilimleri için, mesela günlük dört saatlik, bir saatlik, on beş dakikalık gibi çıplak grafikler hazırlaman lazım. Yani üzerinde hiçbir gösterge olmayan sade grafikler. Her grafik için yeterli geçmiş veriyi görmek de önemli. Mesela günlük grafik için en az dokuz on iki aylık bir geçmişe bakmak iyi olabilir.
Peki bu grafiklerde neleri işaretleyeceksin? Şunları. Birincisi, fiyatın belirli bir seviyeden aniden hızla yukarı veya aşağı fırladığı yerler. O keskin hareketler. İkincisi, yakın zamanda oluşan ama fiyatın bir daha geri dönüp test etmediği önemli zirveler ve dipler. Buralar hani mıknatıs gibi çekebilir fiyatı. Ve özellikle temiz görünen, yani neredeyse tıpatıp aynı seviyede olan ikili tepe veya ikili dip gibi yapılar. İşte buraların stop emirleri gibi likiditenin biriktiği havuzlar olduğu düşünülüyor. Ayrıca o ne zaman sorularına da cevap arayacaksın. Haftanın en yüksek ve en düşük seviyesi hangi gün ve hangi işlem seansında? Londra mı? New York mu mesela? Her işlem gününün en yüksek ve en düşük seviyesi ne zaman, yani hangi saatlerde meydana gelmiş? Bunları not alacaksın.
Anladım, yani bayağı detaylı bir kayıt süreci.
Evet öyle. Tekrar altını çiziyorum. Buradaki neden çok önemli. Amaç asla ve asla yarın fiyat şuraya gidecek diye tahmin yapmak değil. Amaç piyasanın bu işaretlediğin yapısal unsurlara, o hızlı hareketlere, test edilmemiş seviyelere, temiz diplere, zirvelere nasıl tepki verdiğini sadece ve sadece gözlemlemek ve belgelemek. Bu disiplinli gözlem süreci aslında akıllı paranın piyasada bıraktığı o parmak izlerini okumak için bir tür şey gibi kod çözücü görevi görüyor. Yani likiditeyi nerede aradıklarını ve fiyatı nereye itmeyi planladıklarını anlamaya çalışıyorsun. Göstergelerin o gürültüsünü biraz kısıp piyasanın asıl hikayesine odaklanmanı sağlıyor bir bakıma.
Çok net oldu şimdi. Özetle bugün ele aldığımız kaynaklar piyasaya bakış açımızı değiştirmeyi öneriyor aslında. O geleneksel göstergeleri yerine akıllı paranın ayak izlerini ve piyasadaki likidite avını takip etmeyi salık veriyor. Yeni başlayan seninse ilk ve en kritik adımın o tahmin oyununa hemen girmek yerine sabırlı bir gözlem ve kayıt tutma süreci olduğu vurgulanıyor. Ee, yani günlük fiyat hareketlerini detaylıca belgelemek.
Kesinlikle. Bu temel atma süreci acele etmeden gerçekten gözlemleyerek öğrenmeyi sağlıyor ve ileride karşılaşacağın daha karmaşık konseptleri, fikirleri anlamak için çok sağlam bir zemin hazırlıyor.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana üzerinde düşüneceğim bir soru bırakalım. Eğer fiyat grafiklerine sadece akıllı paranın piyasada bıraktığı izler ve onların o likidite toplama manevraları olarak bakmaya başlarsan, piyasa hareketlerini yorumlama şeklin ve belki de tüm yaklaşımın nasıl değişirdi? Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.